Of! Aliş, hadi uyan ya. Senin horuldamandan bir türlü iş yapamıyorum. Of, bu iş böyle olmayacak. Hadi Aliş, uyan artık. Bak dayanamıyorum senin horuldamana artık. Burada bir türlü oyun oynatmadın bana. Hadi Aliş, uyan, uyan, uyan. Piş, of, neler oluyor böyle? Bir türlü anlayamıyorum. Oy, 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 oy. Kaplumbağa kardeş, ne istiyorsun benden? Ya Aliş, beni çok rahatsız ediyorsun. Bir türlü uyanamadın. Senin uyanamaman yüzünden ben bir türlü oyun oynayamadım. Aa, özür dilerim. Ne oyunu oynuyorsun ki? Ya ne oyunu oynayacağım? Ben burada bahçede oyun oynuyorum işte. Ha, kusura bakma. Uyuyakalmışım da ben. Peki. Of, ne kadar çok uyumuşum böyle. Ne kadar çok vakit geçmiş. Bir eve gidip üstümü değiştireyim de. Hoppa. Dönününüm. Gideyim şöyle. Ta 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 ta. La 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 la. Ay, bugün arkadaşlarımla buluşacağım. Biraz uykuyu fazla kaçırmışım ya. Of. Neyse, artık bir an önce arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim. Oo, burada ne çok papatya var böyle. Bunları kim toplamış acaba? Aa, baksana şunlara. Çok tatlılar değil mi? Keşke kopartmasaymışlar bunları. Oo, niye kopartmasınlar ya? Şunlara bak. Oh, mis gibi kokuyor gerçekten. Oo, burayı kendime yuva edinebilirim. İşte burası artık benim yuvam olacak. Kimse bana karışamaz. Aa, sen nereden çıktın? Ben bir yerden çıkmadım. Ben zaten buradaydım. Asıl siz nereden çıktınız? Aa, biz de burada papatyaları görünce gelmek istedik. Oo, burası benim yerim. İşte ben gireceğim şimdi buraya. Papatyaları çok severim. Ama birazcık saygılı olabilirsin. Bu ne ya? Biz de geleceğiz. Oo, al işte böyle düşersin. Ha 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 ha. Of, yaptığın çok ayıp. Arkadaşıma gülme. Gel böyle. Ben sana yardım edeyim. Üstüm başım toz oldu sizin yüzünüzden. Neyse, ne yapacağız bu papatyalarla kertenkele? Düşün bakalım. Of, bir türlü ayakta duramıyorum. Evet, ne yapalım? Bir Aliş gelsin de birlikte karar verelim, olmaz mı? La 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 la. Merhaba çocuklar, ben geldim. Aa, hoş geldin Aliş. Nasılsın? Oo, iyiyim. Sizi gördüğüme daha çok sevindim. Bir dakika şöyle geleceğim. Aa, bir kaplumbağa varmış burada. Merhaba kaplumbağa kardeş. Merhaba Aliş, sen misin? Aa evet, beni nereden tanıyorsun? Ben tanırım. Az önce senin adını konuşuyorlardı burada. Of neyse ben gidiyorum ya. Of. Dananana. Aa, çok güzel papatyalar. Haydi toplayalım. Aliş görmüyor musun? Bunlar zaten toplanmış. Aa evet. Kim toplamış bunları? Bizim için mi topladınız? Hayır, haberimiz yok. Kimin topladığını bilmiyoruz. Doktor, sence bizim papatyalara ne olmuştur? Ne demek ne olmuştur ya? Yani ne olmuştur? Koyduğumuz yerde duruyor mudur? Tabii ki de duruyordur. Kim ne yapsın bizim papatyalarımızı? Of, bilmiyorum. Aklıma bir şüphe düştü. Sanki birileri onlarla oynuyor olabilir veya evlerine götürüyor bile olabilir. Aa, bilmiyorum ama istersen gidip bakabiliriz. Çok uzakta değil. Hadi o zaman gidelim. Pekala. Nenenenen. Beni de bekle. Nenenenen. Baykuş kız, haklıymışsın. Arkamıza baksana. Ne yapıyorlar papatyalarımızın orada? Ha, işte bunları şimdi evimize götürüp çay yapalım, olmaz mı? Aa, olabilir. Hadi, hadi o zaman bir an önce taşıyalım. Baykuş kız, haklıymışsın. Arkamıza baksana. Ne yapıyorlar papatyalarımızın orada? Ha, işte bunları şimdi evimize götürüp çay yapalım, olmaz mı? Aa, olabilir. Hadi, hadi o zaman bir an önce taşıyalım. Hop, hop, hop. Arkadaşlar, onlar bizim. Durun bakayım, siz ne yapıyorsunuz? Aa Aliş, çekil bakayım sen de. Onlar benim papatyalarım. Aa, ne yapıyorsunuz benim cici papatyalarıma? Hepsini götüreceğim şimdi. Gelin bakalım papatyalarım. Of, keşke orada bırakmasaydım bunları. Canım papatyalarım. Of baykuş kız ya, ne yapıyorsun? Of, hepimizi düşürdün. Alacağın olsun senin. Evet ya baykuş kız, ne yapıyorsun bize böyle? Öf, her gün düşmekten bıktım artık. Ay özür dilerim, hepimiz düştük. <laughs> Baykuş kız, papatyaları uçurdun galiba, sana yetişemedim. Aa, hepsini getirmişsin, teşekkür ederim.
Oo çocuklar. Çekilin bakayım azıcık şöyle. Oy, oy, biraz yavaş geliyor olabilirim çünkü ben kaplumbağayım, hızlı gidemem zaten. Şimdi burada papatyalar vardı. Nerede papatyalar? Aa, üzgünüm kaplumbağa kardeş. Hepsini baykuş kız aldı. Evet, hem de bizi itleyerek aldı biliyor musun? Aa, gerçekten mi? Ne tarafa doğru gitti? İşte bu tarafa doğru gitti. Pekala, ben gidiyorum. Belki bu gitmem günlerce sürebilir. Oo, çok yavaş gidebilirim. Çünkü biz kaplumbağaların özelliği bu. Du, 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 du. Oo, işte buradasınız. Ne yapıyorsunuz siz burada? Niye benim papatyalarımı götürdünüz? Oo, sen de nereden çıktın ya? Herkes papatyalarıma saldırıyor. Bu papatyalar benim papatyalarım. Nereden de senin oluyormuş acaba? Bu papatyaları ilk ben gördüm. Hayır, tabii ki de benim papatyalarım. Bunlar doğada yaşıyorlar ve ben bunları kendime ev yapacağım. Hayır ya, olmaz. O papatyalar benim. Ben kendi ellerimle topladım. Keşke toplamasaydın. Çünkü bak hepsi solmuş kurumuş. Öyle mi diyorsun? Keşke toplamasa mıydım yani? Oo, çok üzgünüm. Aa, ağlamak istiyorum. <laughs> Tamam tamam, ağlama baykuş kız ya. Yani yapmışsın bir hata ama bir daha tekrarlama, olur mu? Tamam, özür dilerim. Eve gideceğim ben. Ben de gideceğim baykuş kız. Dırırırı.